Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam tişörtünüzde diyor ki "Be the reason someone smiles today." Yani diyor ki birini güldürün mü diyor. Sebebi mi oldu?
Evet, sebebi oldum.
Çok güzel arkadaşlar, duydunuz işte, birinin sebebi olun.
Gülmesine bir sebep olun. <laughs>
O zaman ben arkadaşları güldürmek için hocam bir sebep yaratacağım. Bize bayağıdır yorumlarda yazıyorlar 9. sınıf dersleri ne olacak diye. 9. sınıfta Eylül'de okulların açılmasıyla birlikte Hız Yayınları YouTube kanalımızda ders konu anlatım videoları olacak. Matematikle başlayacağız fakat başka derslerde gelebilir. Bizleri bekleyin ama özellikle matematikte hocam Lightboard'da çok güzel ders anlatım videolarımız gelecek. Bunun için arkadaşlar şimdiden Hız Yayınları YouTube kanalına abone olsunlar. Fakat bizden de abonelikten çıkmasınlar. Çünkü bizde de hala içerikler onlar için devam ediyor olacak. O zaman hocam bugün biz neyi konuşuyoruz?
Süper. O zaman bugün phrasal verb'ler.
Phrasal verb'ler ama bu videoyu şunun için mi yapıyoruz hocam? 8'den 9'a geçen arkadaşlarımız için mi?
Evet. Aynen onlar için. Şimdi dedik ki liseye geçince bir hazırlık olsun. Hani bir altyapı olsun dedik.
Evet.
Yine ben ders sonunda da bazı uygulamalar yine önereceğim.
Evet.
Yine çalışmaları için. Şimdi phrasal verb nedir mesela söyleyince? Phrasal verb mesela örnek vereyim.
Ne word?
İlk örneğimiz break down.
Hocam phrasal verb ne demek ki?
Phrasal verb şöyle. Bir fiil var.
Evet.
Yanında da preposition var. Yani mesela break de demek kırmak demek.
Kırmak.
Break down dediğimde bozulmak. Yani başka bir anlam çıkıyor orada.
Bozulmak. Evet hocam.
Tamam mı? Bunlarla 10 tane hazırladım. Kelime ezberleri yapmanız gerekiyor arkadaşlar ve bunlarla ilgili örnek cümle de biz yazıyoruz zaten.
Evet hocam.
Kendiniz de bunlarla tekrar yeniden cümleler kurmaya çalışın. Hani öğrendiğiniz şeyleri kullanmanız lazım ki kalıcı olsun.
Evet hocam.
Tamam. Mesela ilki break down'dı. Stop working yani bozuldu. Bozulmak.
Bozulmak.
Aynen. My car broke down, so I came by taxi.
Arabam bozuldu, o yüzden ben de taksiyle geldim diyor.
Ben taksiyle geldim.
Breakdown mı?
Evet, aynen. Burada broke down oldu çünkü past simple.
Broke down.
Aha.
Evet.
Tense çekiminde cümleye göre dikkat etmek lazım. Bring up.
Bring up. Almak bir şey.
Bir şey almıyoruz.
Ne hocam?
Bring up, raise a child. Yani büyütmek. Bir çocuğu büyütmek, evet, yetiştirmek.
Ha, büyütmek.
Mesela my parents brought me up strictly.
Brought me up.
Evet, ailem beni çok katı yetiştirici.
Yetiştirdi diyor.
Evet, yetiştirdi.
Neydi hocam kelime?
Bring up.
Bring up.
Evet. Mesela böyle ayrı ayrı bakınca bring getirmek demek, up yukarı demek.
Çok güzel.
Böyle bakınca phrasal verb dediğimiz şey bu ikisi buraya gelince başka bir anlam çıkıyor.
Evet. Anlam çıkıyor.
Bump into.
Bump into.
Bump into.
Ne olabilir ki?
Bu da meet by chance. Yani tesadüfen karşılaşmak.
Denk gel, tesadüf.
Aynen denk gelmek.
Karşılaşmak. Neymiş hocam?
Bump into.
Bump into arkadaşlar inanılmaz.
Into. Aynen.
I bumped into Luna when I was in London last week.
Yani geçen hafta Londra'dayken Luna'yla karşılaştım diyor.
Evet.
Bu arada arkadaşımız da çok cool. Geçen hafta Londra'da.
Ne güzel hayatlar var, değil mi?
Ne güzelmiş.
Peki call off.
Call off. Ne hocam bu kola?
Call off. <laughs> Call değil.
Ha, call off.
Call off, cancel. Yani evet, aynen.
İptal et. Ne?
Ertelemek, iptal etmek.
Ertelemek, iptal.
The concert had to be called off because the singer went down with a bad case of flu.
İnanılmaz grip olmuş. O yüzden konser iptal olmuş.
İptal olmuş. Aynen öyle. Call off.
Called off diyoruz.
Call off. Evet, iki F'li.
Call off.
Aynen. Calm down, sakin. Stop being upset, angry or excited.
Yani sakinleşmek.
Yani sakinleşmek. Aynen sakinleşmek. Calm down for a minute and listen to me.
Ya birazcık sus ve beni dinle diyor aslında.
Sakin, evet, bir sakin ol, bir dinle bak.
Sakinleş diyor.
Evet, calm down. Bu arada bu phrasal verb'leri günlükte de çok görürsün.
Görürüz hocam.
Evet, dizilerde, işte programlarda geçer.
Dizilerde çok görüyoruz zaten. Yoksa bakkal amcaya gidince calm down falan demiyor hocam.
<laughs> Bakkal amca, evet. Bakkal amca İngilizcesi başka.
Evet.
Evet, die out.
Die out.
Out dersem become extinct or disappear. Yani yok olmak, nesli tükenmek gibi.
Yok olmak.
Some scientists say that the dinosaurs died out when a comet hit the earth and caused a nuclear winter.
Hocam nükleer kış olmuş dünyada, sonra dinozorlar yok mu olmuş?
Evet, yok olmuş. Die out olmuşlar.
Çok iyi. Yani çok kötü aslında. Evet arkadaşlar.
Evet, kötü. Bir sonraki eat out.
Eat out. Bu ne hocam? Tam tersi.
Mesela düşün, ne olabilir? Eat ne demek?
Yemek.
Out.
Kusmak.
Kusmak.
Hayır.
<laughs> Normalde out tek başına.
<laughs> Out çıkmak.
Outside, dışarı mesela. Eat out da dışarıda yemek.
Evet. Dışarıda.
<laughs> To eat in a restaurant, yani işte restoranda yemek yemek gibi.
Evet hocam.
Mesela örneğe bakalım. I am too tired to cook. Why don't we eat out? My treat.
Diyor ki yani ben yemek yapmaya şu an çok üşendim diyor, yorgunum diyor.
Çok yorgunum.
Niye dışarıda yemiyoruz?
Evet, it's my treat, yani benden.
Benden yiyoruz diyor. My treat.
Benden, ben ısmarlıyorum. Evet. Figure out.
Bu neydi biliyordum ben bunu.
Bunu çok duymuşsunuzdur zaten. To understand or solve a problem.
Sorun çözmek, anlayıp anlamak.
Yani anlamak ya da işte bir problemi çözmek. İki anlamında gelir.
Süper.
Örneğe bakalım. They couldn't figure out how to start their new computers.
Yeni bilgisayarı nasıl çalıştıracaklarını bilememişler.
Bir türlü, evet, bulamamışlar, anlamamışlar. Evet. Jot down.
Neymiş hocam?
Jot down.
Hiç bilmiyorum bunu.
Make a quick note. Hemen hızlıca hemen bir şey yazmak, karalamak bir yere.
Ha, hızlı. Yazmak.
Mesela I jotted down his phone number on a scrap of paper. Now I can't find it.
Ha, kağıda yazmış arkadaşın hızlıca numarasını, sonra bulamıyormuş.
Sonra bulamıyorum şimdi nereye yazdıysam diyor. Evet, pass away.
PSV geçti gitti hocam.
Yani to die.
To die, ha ölmek.
Öldü. My uncle passed away last week after a short illness.
Short illness'tan sonra mı?
Yani evet, kısa bir hastalıktan sürecinden sonra vefat etti.
Hastalıktan sonra vefat etmiş.
Evet, pass away, ölmek.
Passed away.
Evet. Şimdi ben sana cümleler okuyacağım.
Olur hocam.
Sen de bu phrasal verb'leri fill in the blanks. Boşlukta dolduracaksın.
Hayırlısı hocam.
Hazırsan başlıyorum.
Evet hocam.
We need some time to Blank, boşluk, new software.
Hiç bunu dolduramam hocam.
<laughs> Ne? We need some time.
Bizim zamana ihtiyacımız varmış.
Ne için?
Yeni bilgisayara bir şey yapacağız.
To, evet, new software, yeni yazılımı
Ne yapıyorduk? Yazılıma ne yapıyoruz hocam? Figure out.
figure out, süper. To figure out, aynen, çözmek için, anlamak için süper.
Çözmek için.
My grandmother, five children.
Diyor ki anneannem 5 tane çocuğu var diyor.
Çocuğu ne yapmış olabilir?
Büyütmüş. Doğru hocam.
Yetişti.
Neydi büyütmek?
Neydi?
Bring up.
Bring up. Güzel ama burada nasıl yazacağım?
Broke neymiş?
Brought up, değil mi?
Brought up.
Evet, büyütmüş artık. Past simple. Dodo birds.
Kuş.
Dodo kuşu, yani bunlar biliyorsun.
Evet hocam.
During 1644.
Yani yaşıyorlarmış o zamandan beri herhalde.
Yok be, o zamandan beri Dodo birds'ler yok oldular.
Ha, yok olmuşlar. Yok olmak neydi hocam? Vardı, biz burada konuştuk az önce.
Evet, died out.
Ha, died out.
Evet, ta 1600'lerde yok olmuşlar bir de.
Yok olmuşlar.
Evet. Yesterday, I Amy at the hospital.
Geç, dün.
She was looking tired.
Yani ben diyor hospitaldeydim diyor. Kız diyor yorgun görünüyordu diyor. Ne koyacağız buraya?
I Amy at the hospital. Amy ile
Ne yapıyordum? Ha, bir şey yapıyorum.
bumped, karşılaştım.
Bump into, ha, tesadüfen karşılaştım diyor. Bump into hastanede.
Amy.
Çok iyi hocam.
I bumped into Amy.
I bump into Amy.
The football match was because of the heavy rain.
Hovering ne demek ya?
Heavy rain yani evet, öyle böyle bir yağmur değil ama yani.
Ha, yağmur. Cancel, ha, bu şey hocam. Bir şey off.
Süper. Güzel. Called off.
Called off.
Peki, our car always, so we have to push it all the time.
Breakdown.
Evet. Breaks down olur burada.
Breaks down. Evet hocam.
Past simple. Peki. Jack never because he prefers cooking at home.
Bu outside'da yemek yemek vardı. Neydi hocam benim o kusmak dediğim?
<laughs> Eat out.
Bir şey o işte. Eat out.
Evet. Jack never eats out.
Eat, eats out.
Hiç dışarıda yemek yemez, hep evde pişirir. Peki. Emma's dog last week, so she's terribly upset now.
Ölmüş, passed away. Passed neydi hocam?
Güzel. Passed away.
Passed away.
When I lose my temper, it takes ages for me to again.
Neymiş hocam? Ben ne diyor?
When I lose my temper, yani lose my temper deyince evet, bu acayip sinirlenmek o hani böyle.
Temper ateş mi? Isı. Ha.
Kendimi kaybettiğim zaman, evet, sinirlenince lose my temper.
Sinirlenince diyor.
It takes ages for me. Bu da bir kalıp, take ages dedi. Yani böyle çok uzun zaman alıyor hani.
Hayatında. Ha evet.
Ne?
Kindar bu demek.
Çok uzun zaman alır to calm down, sakinleşmem.
Ha, calm down for, evet hocam.
Evet, bir sinirlendim mi sakinleşmem çok uzun zaman alır.
Zaman alır diyor.
Evet, gergin bir arkadaş, nervous. I will the address for you.
I will ne yapacakmışım?
I will boşluk the address for you.
Adres mi diyorsunuz hocam?
Adresi senin için.
Yazacak. Ha, bu quick note vardı hocam. O jot bir şeydi.
Jot down.
Jot down, evet işte.
Süper. Evet, güzel ezberledin ya.
Evet hocam ama böyle onu söylemesi zor geliyor.
Yok yok, şey yaparsın, alışırsın.
Evet.
Şimdi geldik bu haftanın challenge.
Neyine? Idiom'una. Challenge'ına.
Bu hafta challenge koyduk.
Ne challenge'ı bu da? Tongue twister. Yani tekerleme.
Tekerleme.
Evet, tekerleme söyleyeceğiz.
Çocukken çok yapardık hocam.
Evet. Hazır mısın? Tamam, önce ben başlayayım, sonra sen başla.
Hazırım gibi hocam. Tamam.
Başlıyorum. What noise annoys an oyster? Any noise annoys an oyster, but noisy noise annoys an oyster most.
Ne diyor hocam bu?
I am done. Now it's your turn. Anlamını hiç şey yapma.
Ama şeyi ne demek? Tamam, anlamını geçiyoruz hocam.
Tongue twister, tekerlemeler. Yani anlamlı bir şey yok burada hani. Bir istiridyeden bahsediyor.
Bir hemen tekerleme okuyorum şimdi.
Şimdi, evet, it's your turn Recep.
Şimdi. Hocam inanılmaz.
Tamam.
What noise annoys on oyster? Any noise annoys on oyster, but noisy noise annoys an oyster most.
Bravo, güzel.
Yani ama şeyleri nasıl okunduğunu tam bilmiyorum.
Hangisini bilmiyorsun mesela?
Mesela annoys mu diyorum?
Annoys diyorsun, doğru.
Oyster mı diyorum öbürüne?
Oyster diyorsun.
What noise annoys on oyster? Any noise annoys on oyster, but noise noise annoys an oyster most.
Güzel.
Gibi enteresan.
Güzel. Biraz daha, biraz daha. Evet.
Evet hocam. O zaman hocam bunu arkadaşlar da biz aşağıya yazacağız. Söylemeye çalışsınlar, ses kaydı yapsınlar ve bize Instagram hesabımızdan atarlarsa eğer o ses kaydını bir sonraki videoda biz bunu da arkadaşlar yapabilmişler mi diye kullanacağız, göreceğiz.
Evet, bekliyoruz videoları.
Süper hocam. Peki arkadaşlarımız başka böyle yaptıracağımız bir şey var mı hocam? İstiyor muyuz?
Şöyle, bunu söylesinler. Bir de phrasal verb'lerle ilgili. Hepsi birer cümle kursun bakalım. Seçtikleri bir phrasal verb'le.
Bugün bizim bahsettiğimiz verb'lerden değil mi hocam?
Evet, bugün bunlarla ilgili kendi cümlelerini kursunlar bu sefer de.
Olur. O zaman arkadaşlar yorumlara sizin cümlelerinizi de bekliyoruz. Nedir hocam uygulama?
Bir Cake uygulaması var.
Evet hocam. Nedir o?
İngilizce Cake. Bu da ücretsiz bir uygulama. Burada yine günlük dille ilgili hani geçen çok böyle geçen ifadeler, konuşmalar, diyaloglar var.
Evet.
Çok kısa kısa videolar var. Hani bunu her gün bir 10 dakikanızı ayırabilirsiniz buna. Yine orada bir yapay zeka ile konuşma şeyi de var, pratiği de var, diyalogları. Bir de English Stories in All Levels diye bir uygulama var. Burada da demiştik ki dinleme çok önemli.
Evet hocam.
Seviyenize göre, yani A1'den C2'ye kadar gidiyor. Seviyenize göre bir story seçip oradan bütün bir hafta boyunca aynı story'yi dinleyin mesela. Dinleyin, okuyun, dinleyip durdurup onun gibi telaffuz etmeye çalışın. Bunlar hem kelime hazinenizi geliştirecek hem de dinlemenizi geliştirecek şeyler. Bunları da yapmanızı ben tavsiye ederim.
Çok güzel hocam. Arkadaşlar bu arada videoyu bitirmeden Hız Yayınları YouTube kanalımızda 9. sınıf matematik konu anlatım videoları Eylül ayından okulla beraber yayında olacak. Oraya abone olmayı unutmayın. Orada başka içeriklerimiz de var. Onları da izleyin. O zamana kadar mesleklerle alakalı enteresan videolarımız var. Bu kanalda da kalmaya devam edin. Burada da size yönelik içerikler ve sürpriz bilgiler vermeye devam ediyor olacağız. O zaman arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Hoşça kalın.